Selamlar arkadaşlar. Size enflasyon ülkemize nasıl zarar verdi onu anlatmaya çalışacağız. İşte varlıklarımız vardı. Taşıt, arsa, konut, enflasyona dayalı. Bir de küçük bir meblağ vardı %10'luk. İşte 2021 Ekim'den %10.2'ymiş o tarihte bu. Oradan beri ben bunları hiç değiştirmedim. Yani konut enflasyona bağlı bir varlığa yatırmadım. Yani hisse senetleri, işte o bu fonlar oralara koydum. Ne olmuş yani bu enflasyona dayalı taşıtlar, arsalar artarken bu elimde olan %10 nasıl değişmiş ona bakıyorum. Yani o gün 16 Ekim 2021'de %10, bugün yüzde kaç olmuş? Yani tabii ki bu enflasyona bağlı olan enflasyon nispetinde artarsa bu düşüyor oranı. Ancak bu da enflasyon oranında artarsa %10 olarak kalacak. Yani o günden bugüne 2021 Ekim, 2022 Ekim, 2023, yani 1,5 sene diyoruz. Bakın %10'muş bu, biraz yükselmiş. 14-15 liraya gitmiş. Sonra geri düşmüş. Bakın değerleme sonucu 8.8'e düşmüş. Bunun anlamı şu. Yani arsa ve konutlar çok yüksek fiyat artışına neden olduğu için buradaki oran artık düşüyor. Tekrar yükseltmeye çalışıyoruz sene içinde. Bakın 2023 Şubat ayında yine bir değerleme sonucu 11.7'den 7.3'e düşmüş. Sonra tekrar 7.3'ten yani Mart başında 7.3'ten arttırmaya çalışıyoruz. Şimdi peki şu an güncel olarak nerede? Ona bakalım. Yani 24 Haziran 9.3'müş. Tekrar bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. 9.63 arkadaşlar şu an. 24 Haziran, 27 Haziran. Yani 24 Haziran dediğimiz, görüyor musunuz? 24 Haziran. Yani 2-3 günde değişmiş. 9.63'e çıkmış. Hedef 10 arkadaşlar. Yani o %10'luk paramız hep %10 kalsın istiyoruz ama enflasyon nispetinde yükselmesini istiyoruz arkadaşlar. Tabii bu %10'un içinde ne var? Bunun içinde 4.8 birim dolar var, 0.3 altın var, 4.5 yerli hisse var. İşte bu toplamda 9.3 ediyor arkadaşlar. Şimdi peki bu dolar bazlı olanların bir de TL bazlı olanlara oranı var burada. Hemen hemen eşitmiş. 1.1 dolar bazlı olanlar daha fazlaymış. Bir de o var. Şimdi enflasyon nasıl zarar veriyor? Şundan şöyle söylemek istiyorum. Yani bugün 9.63'e gelmiş. Tamam. Güzel. 9.63 yani 9,63 olmuş bugün. 27 Haziran.
27 Haziran. Peki bu niye bu kadar hızlandı? 9.3'ten 9.63'e. Dolar TL çok hızlı arttığı için bizim şeyde dolar miktarımız çok arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak 5.2 birim dolar var. 4,5 yerli hisse var. Tabi yerli hisse de artıyor. Dolar da artıyor. Bu onun için arttı yani. Bu oran pek değişmiyor. 1 gibi gözüküyor ama ikisi birden arttığı için son 3 günde bu oran 10'a yaklaşıyor. Hedef 10 zaten. Bunu doları biz azaltmaya çalışıyoruz ama dolar TL yukarı gittiği için bir miktar dolar tutuyoruz yanımızda. Belli olmuyor. Dolar azaltmaya çalışırken bazen hisse azaltıyoruz. Öyle değişiyor. Şimdi enflasyon bize nasıl zarar verdi arkadaşlar? Onu göstereceğim. Tabii biz kendimizi koruduk. Enflasyona bağımlı, yani bağımlı varlıklarda durmaya devam ettik. 2000 o yani o 10 yıldan beri duruyorum ben de. İşte arsa, konut fiyatı arttı diye ben bunları elden çıkarmadım, satmadım. Taşıt fiyatı arttı diye satmadım. Onun için enflasyona bağımlı varlıklar sepetin çoğunluğunu %90'ını oluşturuyor. %10'unu işte borsadır, dolardır, böyle altındır, bunlar oluşturuyor. Bazen Amerika hisseleri oluyor, bazen Türk hisseleri, bazen fonlar oluyor, yurt dışı fonları, yurt içi fonları. Böyle değişiyor. Bazen kazanıyorsun, bazen kaybediyorsun. Evet, o da oluyor. Şimdi asıl gelelim enflasyona dayalı işlemlere. Bakın enflasyon nasıl zarar verdi bize onu göstereceğim şimdi. E-TÜFE, ENAG TÜFE bu. Biz tüfelere bakıyoruz arkadaşlar. TÜİK tüfe var. TÜİK tüfe de bu. Şu mavi, yani en alttaki ile en üsttekine bakacağız. Orada bir tanesi asgari ücret. Şu turuncu asgari ücret. Şimdi ben bunun daha öncesini enflasyon oranında işlem yapamıyordum. Yani enflasyonu ben hesaplamıyordum önceleri. Yani bir daha ev, arsa alıyorduk ama enflasyona bağımlı olup olmadığını bilmiyorduk biz bu ev arsanın. Sadece alıyorduk, yanımıza koyuyorduk. Al koy öyle duruyordu yani. Sonradan fark ettim ki bu tarladır, evdir, arsadır, bunlar enflasyonla sıkı sıkıya bağlı. Şimdi peki nasıl oldu hareketler? Mesela ben bu enflasyonu bilmiyorum ama çıkarım yapacağız. Nereye? Yani 2000 Haziran 2021 öncesi veriler yok işin açıkçası elimde. TÜİK var ama TÜİK'e de pek güven olmuyor arkadaşlar. Bakın. TÜİK'e de pek Haziran, yani 2020'de olay nasıldı? 2021'den bu yana enflasyon nasıl değişti? Biz bunun tahminini yapmaya çalışıyoruz. Onu da ben satın aldığım bir konut üzerinden yapıyorum.
Ben 2020 yılında Ocak ayında 450 bin TL'ye bir konut aldım. Ancak 2020 yılında o konutun ederi çok büyük ihtimal 750 bin TL'ydi. Ev alan satan, konut alıp satan 2020 yılında olmadığı için, insanlar almadığı için 750 bin liralık konut 500 bin civarında gidiyordu. Evet, 500 bin civarında gidiyordu. Ancak ederi 500 değil, 750 idi. Piyasa baskılandığı için 2018-19'da çok baskılandı. Konut fiyatları da işte 750 bin olacak konut 500 bine satılıyordu. Ve 2020'nin yarısından sonra düşük faiz kampanyası yapıldı. Zannedersem dolayısıyla bu sefer konut fiyatları satılmaya başladı. Fiyatlar işte 500'den 600-700 lira geldi. Yine satıldı. Yani asıl ederi 750 idi. Tamam. İşte biz bunu 750 bin olarak alıyoruz. Ancak bizim satın aldığımız fizik olarak 450 bin lira. 750 olarak hesaplıyoruz. Buradan nereye gideceğiz? Enflasyona geçiş yapacağız arkadaşlar. Onun için niye? Çünkü ben konut almışım. O gün aldım fiyatı biliyorum. O gün piyasasını biliyorum. O günden bugüne fiyat süzgecinden geçirdim de o konutun 3 aşağı 5 yukarı ne edeceğini biliyorum. Dolayısıyla o fiyat değişimler enflasyona bağımlı olduğu için enflasyonu biz oradan bulacağız. Yani konut fiyatından enflasyona gideceğiz. Yani 2020 başından itibaren gideceğimiz için oralarda enflasyon değerleri pek yok. Ondan sonra 2021'lerde bulacağız bu işi, enflasyonu. Bakın 2020'de 750 bin koyuyorum. Şubat 2020, Şubat 2021. 750 binden 1 milyon 50 bin TL'ye çıkmış. Yani burada ev alan satan yoktu. Şu 2020 ortalarında düşük kredi faizleriyle ev alıp sattı insanlar. Sonra fiyatı arttı arkadaş. 1050 TL. Enflasyon %40 olarak ölçülüyor. Yani biz burada tahmin ediyoruz. Ne zaman? 2021 Şubat'a kadar. Bakın 2021 Haziran'da görmüş en şeyini. Biz %40 olarak tahmin ediyoruz. Bakın üfe, TÜİK'in üfesi bilen %40'larda ama tüfe %20'lerde. Ya üfe %40'sa bunun tüfesi daha yüksek olması gerekiyor. Ancak burada bir katakulle var. Bakın ENAG da düşük. Yani bir katakulle gözüküyor. Çünkü benim burada konutumun fiyatı arkadaşım %40 olarak hesapladığımda Şubat 2021'de 1 milyon 50 bin TL. Evet. Ekim 2021'de 1 milyon 100 bin TL'ye bu konut satıldığını biliyoruz yani. Bir alt katımız satıldığını biliyoruz. O zaman bu konut o günkü piyasası 1 milyon 150 ise 1 milyon 100 bin ise Ekim 2021, Şubat 2022'de 1.9 milyona çıkıyor. Enflasyon %75 oluyor. Nasıl oldu? İşte %40'tı, %75'e nasıl çıktı? Bakın Şubat 2021'e gelelim arkadaşlar. Şubat 2020 Ekim, Kasım, pardon.
Pardon, Şubat 2022'ye geleceğiz. Şubat 2022. Şurada bakın %105. %105. Ancak bu artış var. Görüyor musunuz mu? Şu %123, pardon, %123 artış var. Görüyor musunuz mu? İşte bu yani hem düşük olan hem yüksek olanın bir karması olur artık buradaki enflasyon. Anlatabiliyor muyum? 2021 Şubat'la 2022 Şubat arasında 2022 Şubat o geriye dönük %115 gözüküyor. Ancak biz bunu o şekilde değil de %75 olarak bir ağırlıklandırma olarak hesaplıyoruz ve 1.900.000'e çıkıyor. Peki şey nasıl oluyor? Şubat 2002 ve Şubat 2023 arasında. O da şurada. %127 başlıyor. %121'lerde bitiyor. Tamam mı? %121'lerde bitiyor. Ne oluyor arkadaşlar? %127, %120. Yani %120 olarak başlıyor çıkıyor gibi. Ama bunun ortalamasını şöyle bir ağırlıklandırmasını alsak %140 diyebilirim ben buna. %140'lık bir enflasyon. Ha, bu ENAG'a göre %186'yı görmüşlüğü, %185'leri görmüş, hiperlere görmüşlüğü var. Ancak biz bunun ortalamasını alacağız arkadaşlar. Yani ortalama da gidiyor bu iş. Anlatabiliyor muyum? Yani çok hızlı yükseldi, çok hızlı düştü. Ne bunun %186 diyeceğiz, ne de buna %120 diyeceğiz. %40 bunun ortalamasını alıyoruz ve %40'a göre ortalama aldığımızda arkadaşlar bizim evin fiyatı Şubat 2023'te 4.6 milyon TL oluyor. 4.6 milyon TL benim Şubat 2023'te değerlediğim ev fiyatının 130 bin üstü, 4,5 milyon olarak değerlemiştim ben Şubat 2023'te. 4.6 milyon TL'de %140 enflasyona göre hesapladığım olay oluyor. Enflasyon devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Şubat 2023, Şubat 2024. Şu an Şubat 2024'e gelmediği için tahmini olarak biz bunu hesaplayacağız şimdi. Tahmini olarak. Peki nasıl hesaplayacağız arkadaşım? Şöyle hesaplayacağız. Bakın bu asgari ücret zammı, şu turuncu olan asgari ücret zammı ne kadar artarsa enflasyonu o kadar körüklemiş. Görüyor musunuz? Bakın şu enflasyon nasıl artıyor? Asgari ücrete zam yükselmeye başlayınca enflasyon körüklüyor. Bakın buraya artıyor. Bu buraya artınca bu daha da artıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Tamam. Nerede böyle asgari ücret zammı birazcık iniyor, biraz da dengelenmeye başlıyor. Şimdi yine asgari ücret zammını arttırdılar. Dolayısıyla tabii bu asgari ücret değil. EYT'si var bunun, işçisi var bunun, memuru var arkadaşlar. Bir sürü şey var, sayamadım kadar.
Şimdi yine %107'ye çıkarttılar yıllık bazda zamları asgari ücrete. Bu enflasyona katkı sunacak arkadaşlar. Bu asgari ücretin artması, çok aşırı artması enflasyona katkı sunar. O zaman ne yapıyoruz biz? Şubat 2023 %110 ENAG'ı baz alıyorum ben. 110'la gidiyor. Bakın şu an düşmüyor. Düşmüyor. %110 yine. Mayıs, Haziran'a geldik. Yani yine buralarda devam ediyor. Bu böyle devam edeceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Böyle devam edecek. Yani en iyi ihtimalle böyle devam edecek. Kötü senaryoda arkadaşlar bu daha da yükselecek. Çünkü hem asgari ücret yükseldi. Şimdi dolar TL de yükselecek. Dolar TL'den de enflasyona bir katkı gelecek. Dolayısıyla bu %110 ile %150 arasında bizim zaten tahminlerimiz Eylül, Ekim gibi tahminler ne diyordu? %130 ile %150 arasında diyordu. Yine oraya gidecek o iş. Yine gidecek oraya. Evet. Ancak biz bunun yıllık bazda ortalamasını alsak yani %120 olabilir, %110 olabilir önümüzdeki yıla göre ortalama olarak hesaplıyorum. Dolayısıyla önümüzdeki seneye kadar yani bu yukarı gidip aşağı gideceği için yani şöyle %100, 105, 109 diyelim. 140'a kadar gitti. Yine 109, 110'a geldi diyelim. Sene önümüzdeki aralıkta falan. Şimdi bunun ortalamasını aldığın zaman sen %110 demezsin. %140 da demezsin. Bunun ortalaması %120, %125 olur. Demek ki ortalama bir enflasyon %125'lik bir enflasyon olabilir. Hadi %125 olmasın. En iyi ihtimal %110, %110 olsun arkadaşlar. Yani bu diyoruz ya, bu çok yükselmedi. Hep %110 gibi gitti. En iyi ihtimali konuşuyorum. O zaman yine arkadaşlar bu 4.6 milyon TL'lik daire 9.7 milyon TL olacak. Şubat 2024'te. Bakın enflasyon nasıl zarar vermiş? Eşittir diyelim. Bölü diyelim. 13 kat artıyor. Görüyor musunuz? 20, 21, 22, 23, 24. 4 yılda 13 kat artıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu enflasyon insanlara zarar veriyor, verecektir. Enflasyonda bu gibi ortamda yapılabilecek en büyük hata işte efendim %35 faiz veriyor. Ben evimi satıp faize geçeyim. Bakın evimi satıp faize vereyim. İşte benim 5 milyonluk evim var. Faize yatırdığın zaman her ay 150 bin gelir var. Hadi yazalım bakalım. Diyelim bugün şu daire Şubat ayında fiyatladım. Bugün fiyatıyla 5 milyon olsun. Kredi diyeceğiz. Yani bugünün fiyatıyla 5 milyon. O daireyi ben 5 milyon lira Engelli konut mevduat diyeceğiz ya arkadaşlar, mevduat. Şimdi 5 milyon lira parayı aldım. Aldım. Bir aylık faize yatırdım. Dedi ki hani şey olarak evet bakın burada hangileri güzel veriyor. Yapı Kredi güzel veriyor. Temiz para. Akbank da veriyor. Bu sponsor. Bu sponsor olmadan veriyor. Hadi şuna yatırdım. Bakın net ne kadar arkadaşlar? 154.000 TL ayda kazanıyorsun. 154.000 TL bir ayda kazancım var. Nasıl? 5 milyon liraya evini sat. Koy şeye. 154.000 lira net cebine at her ay. Nasıl para? İyi değil mi? Ancak bu şıkkı tercih edersen arkadaşım, bu şıkkı tercih edersen günün sonunda önümüzdeki senenin başında evin fiyatı 5 milyon liradan bugün 5 milyon orada olacak 10 milyon TL. Yani aslında şu andan itibaren 6 ay 7 ay daha beklersen senin evin olacak 10 milyon TL. Sen diyelim evini 5 milyona sattın. Her ayda 157 bin lira gelen, 155 bin lira gelen krediye koydun. Hadi 7 ay 155 bin hesaplıyorum arkadaşlar. Bakın 155 bin lira alıyorsun her ay. Çarpı Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. 9 ay aldığını düşün. Önümüzdeki sene Şubat'a kadar. 9 ay. Ne oldu arkadaşım? 1.4 milyon TL para oldu. Tamam. 1.4 milyon TL para oldu. Bunun bileşkesiyle şeyle şuradan 1.6 milyon TL olur. Bileşkesi her ay koyunca onun üzerine koyuyor. Hadi 1.6, 1.7 olsun arkadaşım. 1.7 olsun. Şimdi 5 milyon TL konut fiyatı artacak ya. Sen oradan 5 milyon kazanacaksın. Ancak burada konutunu satarsan 5 milyonu faize koyarsan 1.7 milyon kazanacaksın. O zaman 5 milyon TL eksi 1.7 milyon TL diyelim. 3.3 milyon TL zarardasın arkadaşım. Yani şunu söylemek istiyorum. Böyle yüksek enflasyonist bir ortamda konutu satıp faize geçmek çok cazip gelebilir size. 150 bin TL bir ayda parayı kimse vermiyor, kimse kazanmıyor. TR'de en yüksek dereceli memurlar kazanmıyor bu parayı.
Holding bilmem CEO'ları falan kazanıyor mu bilmiyorum. O kazanıyorsa birden yarısını vergi veriyordur. Yani 100 bin kazanıyorsa 50 bin lirası vergidir onun. Dolayısıyla arkadaşlar ucuz hesap yapıp da bu evi satıp gidip ben faize yatırırsam 150 bin liraya alırsam bugün alırım ama önümüzdeki sene geldiğinde 2 milyon kazanırım, 3 milyon kaybederim arkadaşlar. Onun için sizin burada tahminleriniz belirleyici olacak. Bu enflasyon nereye gidiyor? Aşağı mı gidiyor, yukarı mı gidiyor? Aşağı gitmiyorsa bu, enflasyon düşmüyorsa yüksek enflasyonda yani faizler yüksekken ev satmak en mantıksız iş. Yani öyle bir hatayı ben bir kere yaptım. Yani ev satmak en mantıksız iş. Yüksek enflasyonda ev satılmaz arkadaşlar. Ev arsa taşınmaz, satılmaz. Ne yapılır? Alınır. Yani hiç kimse alamıyordur. Faizler çok yüksektir. Senin nakitin vardır. Çok iyi pazarlık yaparsın. Alırsın. Ederinin altında alırsın. Anlatabiliyor muyum? İşte burada 2020'de de böyleydi. Ederi 750 binde 500-550 bine öldüm fiyatını alıyordu insanlar. Ne oldu? Ne oldu sonra? Faizleri düşürdüler. İşte düşük faiz verdiler. O verdi, bu verdi. Canlandı piyasa, satımlar oldu. Sonra enflasyon geldi. Enflasyon sonra gitmedi, daha büyük geldi. Bakın %40, sonra %40. Ondan sonra daha büyük bir dalga geldi. Yani biz burada 500 bin lira o gün 450'ye aldık. İşte 800 olunca satmadık. Bakın 2021'de benim alt katım 450'ye 470'e aldı. 1 milyon 100'e sattı. Yani ne oldu? Çok iyi para dedi, sattı. O kendi bileceği iş. Ancak bugün 5 milyon. Önümüzdeki sene 10 milyon. Yani hangisi çok iyi para? 5 milyon mu, 10 milyon mu, 1 milyon 100 mü? Onun için arkadaşlar şu enflasyon belası ülkeyi terk etmeden enflasyona dayalı varlıkları elden çıkarmamak lazım. Herkese iyi günler.